Luhum pilavı. Adını ilk defa duydum ben de. Bakalım nasıl olmuş yemeklerimiz. Hamurunu çok güzel ince açmış. Bence çok da güzel eşit bir şekilde kesmiş. İyi de pişirmiş, lezzetlendirmiş. Gayet güzel. Bence kıyması bir tık daha böyle çıtırdayabilirdi. Hani o gerçekten çıtırdama sesi olunca lezzetlenir ya, ama yani çok güzel kıymasını ezmiş. Kütür böyle bütün bütün kalmamış kıyması. Bence çok güzel bir tabak. Bakalım daha güzelleri mi var, daha kötüleri mi? Aferin kızlara vallahi. Hepsi güzel açmış. Bu gelinimiz de bayağı ince açmış. Yer yer kalınlıklar var. Pişirirken bakın şöyle şeyler olmuş. Yani ilk attığınızda suya iyi karıştırmazsanız, tuzunu yağını ayarlamazsanız yapışır ya. Böyle yapışmalar var. Ama ince olan da çok ince olmuş. Hamuru konusunda kararsızım. Kıyması bire göre daha da şey kalmış. Ona biraz daha kavrulsa dedim. Bu bayağı kavrulması gereken bir kıyma. Çiğ değil ama o lezzetini tam alamamış. Üçüncü tabağım. Aradığımız tabağı bulduk. Kıyması gözle bile görülüyor. Acayip güzel ezmiş, kavurmuş, bayağı lezzetli olmuş. Kıyması en lezzetli olan bu. Hamuru çok ince bir tane yedim. Yapışık olan yoksa tabağımız budur. Bakalım. Çok güzel. Vallahi hangi gelinse bayağı güzel incecik yapmış. Bu böyle tencereden aldıktan sonra bir bardak soğuk su katıyorlar. Aşı mı ne diyorlar o suya? O zaman bu yapışma önlenebiliyor aslında. Bence 3'te 3 kızlar fena açmamış yani. Ama bu tabak mükemmel olmuş. Son tabağımız. Birinci tabak, hani dedim ya daha kavrulsa, iki daha da kavrulmak istiyor. Bu tabak yani hamur olarak içlerinde en kalın, gözle de görülüyor zaten sanırım bu.
En kalın, en şekli bozuk, yani en çok birbirine yapışan tabak bu olmuş. Kıyması fena değil ama asıl hamuruyla çok uğraştılar. Benim için nasıl hamur açtıkları çok önemli. Başarılı bir tabak değil. Tadı kötü mü? Değil. Kıyması falan bence başarılı ama hamur olarak en zayıf halka dördüncü tabak ve 1 puan. Üçüncü tabak yıldızlı 5, mükemmel olmuş. İkinci tabak 3 puan olsun. Ortalama güzel bir lezzeti vardı. Birinci tabağa da 4 vereyim. Onu da çok beğenmiştim. Şimdi öğrenelim kimlere kaç puan gitmiş. Önce 3 puanla başlıyoruz. 3 puan alan gelinimiz Aleyna, bak sen. Vallahi fena değil yani Aleyna'nın tabağına göre ben beğendim. Şimdi de 4 puan alan, yani 5'i külliyen kaçıran gelini bulalım. Hamurunu en güzel ikinci yapan gelinim Gül. Helal. Şahane bir tabak çıkarmış ve günün yıldızı acaba hangi gelinim çıkıyor? Yeşim mi Tuğba mı acaba günün yıldızı olmuş? Yeşim. Tebrik ediyorum. Tuğba maalesef günün en zayıf halkası olmuş benim gözümde. Belki diğer hamurları açtıkları daha güzeldir. Hemen mutfağa koşup çayınızı kahvenizi doldurmalısınız. Çünkü sıra kayınvalidelerde. Kendine güvenen gelinler, hodri meydan.
Yemek dersi verilir. Müracaat.
Neymiş? Benim gelinim şampiyon değil, şampuan bile olamazmış.
Ben şampiyonum.
Ne demek? Bu altınları sadece en iyiler kazanacak.
Baksana nasıl güzel.
Başvurun, bu altınları siz kazanın.
Sen de başvur, yüzlerce çeyreği, onlarca altın bileziği sen kazan.